Arkadaşlar kameramı da ayarlayın. Birinci şarj. Hadi hazır, hazır mısınız?
Hazırız. Hazırız.
Ben burada alacağım tabii ki de.
Ee, burada şalteri basarak mob, şimdi mob mu seçeceğiz?
Evet, ilk önce Yusuf de.
Tamam.
Bas. Bu, bu basıyorum ben.
Aha, ne gitti?
Bu bana geldi.
Ne geldi? Ne geldi?
Mutant Snow Golem geldi.
Oo, ben Sıra bende mi?
Kötüdür ama. Sen de. Ç ç çekiyorum seninkini. Çektim.
Ben de. Ne geldi? Oğlum şaltere bassanıza. Bir daha basın. Ee, zombi geldi, zombi geldi, zombi geldi.
Ne geldi? Söyle.
Mutant zombi geldi.
Tamam hadi. Hazır, hazır mısınız?
Hazırız.
Ben savaştırıyorum.
Hazırız.
S -s savaşmazlarsa.
Koyuyorum. Ben de koydum.
Koy. Aynı anda koy.
Koydum. Lan nereye gidiyorum? Aha.
Tamam kapıştırıyorum onları.
Abi adamın üç kere dirilmesi var.
Bakalım kim yenecek?
Üç kere dirilmesi var adamın. Ben nasıl bileyim?
İki kart fırlatıyor.
Rıvayı sen kazandın he. Tuttun mu boruyu? Aldın mı boruyu? <laughs>
Çıldırdı arkadaşlar mutant zombi.
Ay, ikinci fazına geçti.
Zombileri yanıyor.
İkinci fazına geçti. Aa oğlum. Bunu biz düşünmemiştik. Zombi gelirse. Ama
Şu anda acaba kim kaybedecek? Mutant zombi mi? Yoksa mutant snow golem mi? Arkadaşlar şu anda ben değilim. Mutant zombi nerede? Buradaymış. Bakalım kim yenecek? Rıvayı bir, Yusuf de sıfır.
hayır. Öldüm, öldüm, öldüm. Arkadaşlar biz bir öldürüp geliyoruz. Dur lan. Niye ben şunu sanıyorum?
Arkadaşlar şimdi ikinci mutantlarını seçecekler Rıvayı ve Yusuf de.
Çekiyorum.
Çek.
Çektim. Aldım. Skeleton geldi. Kartı basaları eriyecek zaten arkadaşlar. Bunu takmayı pek. <laughs> Ne geldi lan Rıvayı? Rıvayı bakkala.
Rıvayı ne geldi söyle.
Rıvayı bakkal ne geldi Rıvayı bakkal?
Zombi bak. Ha, hayır.
Aa, zombi geldi.
Hayır. Ona mutant snow golem geldi bence.
Evet. Oo, iyi bakalım. Açıyorum.
Hadi. Ha, hazır mısınız? Be, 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 ben sizi savaştıracağım.
Hazırım. Hazırım. Koyuyorum.
Tamam koyun.
Geldi. Aa, zombi geldi.
Ya aslanım şununla bak savaş.
Savaşmıyor bunlar.
Oğlum.
Acaba siz Tamam tamam tamam.
Aa, tamam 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 tamam. Tamam. Ben yapamam. Lan ben de öleceğim.
Yine mutant zombi takıldı şu an. Bir dakika geliyor.
Yok.
Ya ya vallahi sıkıştıydı arkadaşlar. Sıkıştıydı mutant zombi. Yes! Birinci fazı.
Ne oldu bu?
İkinci fazına geçti şu an mutant zombi.
Ölüyor, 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 ölüyor.
Bak Allah! Allah! Mutant zombi çıldırdı.
Yok.
Mutant, mutant. Mutant kazandı.
Yok bir tane daha doğacaktı galiba.
Bakalım bir tane daha kazanıyor.
Bir tane daha kazandı.
Evet.
Ne oluyor?
Yusuf de vurma! Yine yapma Yusuf de!
Zayıflık aldım oğlum.
Hayır, dinledim. Kılıcım vardı.
Oha.
Gördüm. Yine yapma Yusuf de.
Evet. Şimdi.
Mutant onları öldürebilirim.
Ne oluyor?
Kim kazandı?
Birinin kaskı var ya. Aha benim kaskı yok.
Bir tane daha var.
Bir doğacak bu.
Mutant zombi yine çıldırdı.
Kaç kere doğacak bu?
V S sıcaklarını.
Kaç kere doğacak bu? Kaç kere doğacak?
Bakalım nasıl bir V S. Ya yani öldü herhalde artık. Bir daha yaşaması imkansız.
Evet valla kazandım. Bir bir.
Yusuf Dev! Yusuf Dev şu anda vefat eden bir bir oldu.
Beni çek, beni çek, beni çek, beni çek, beni çek, beni çek. Beni çek, beni. Dur Rıva'ya gelsin.
Bak. Al.
Osura, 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 osura.
Yapma lan Rıvayı.
Rıva'yı Rıva'yı, Rıva'yı, Rıva'yı videoyu sabote ediyor.
On.
Rıva'yı, Rıva'yı ölmeye Ben bir tane zombiyi koydum.
Ya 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 ama oğlum. Yusuf de sana bir, bir, bir şey söyleyeceğim.
Ne dedim ben?
Sen aslında biraz hile yaptın. Ne nedir kılıçla vurdun da bir, biraz mutant aldım.
Ay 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 ay.
Vurdu, vurdu bu mutantlara karış, karışamazsın.
Ona, ona, ona izleyici, Tamam.
Arkadaşlar vurmadı be.
Tamam, ilk baş, ilk baştakine
Tamam, çekin.
Yeter ya.
Ben, ben Yusuf
Yeter arkadaşlar. Hayır ya.
Rıvai'ninkini çekiyorum ben de.
Ya yine mi? Ya kaldır şunu artık, kaldır ya. Başka bir tane çek, başka bir tane. Üç tane geldi, üç tane. Ne? Aa, Enderman geldi. Geçmiş olsun.
Rıvai neredesin, gel.
Öldüm ben. Enderman geldi.
Rıvai gel.
Adam
Mal Rwaii gelsene.
Ama
Al.
şaka şaka.
Aldın mı?
Arkadaşlar bundan sonraki hangi videolara gelsin istiyorsanız çabuk söyleyin.
Hazır mısınız?
Bakalım.
Hazır mısınız?
Evet.
Yağmuru kapatalım bir hocam.
Kapattım tabii. Bundan sonra hangi video gelsin tabii ki yorumlara yazabilirsiniz.
Hadi koyun artık, koyun, koyun, koyun.
Yine ben bana mı geliyor?
Bekleyin, savaştırıyorum.
Savaşıyorlar. Ne yok?
Bir dakika.
Hemen de.
Bir tane buna, bir tane de buna vurdum.
Ya savaşın. Abi, abi savaşmıyor. Savaş. Savaşlara odaklanıyor ya. Savaşın.
Ya, ya Yusuf de öldür de yakınına, yakınına koy biraz bunu.
Ölmüyor.
O, oyunu kolaya aç, gitsin bunlar.
Doğru. Ben de yapıyorum. Tamam mı?
Haydi.
Aldım kolunu ya, gitmedi. Enderman gitti ama bu gitmedi.
Çok kol kolay, çok kolay.
Çok kolay aldım biraz. Enderman gitti ama bu gitmedi. Garip. Aldım çok kolay. Yok gitmedi.
Ya arkadaşlar bu niye gitmiyor arkadaşlar?
Ağlıyor.
Çubukla vuruyorum.
Ağlıyor. Ne ağlıyor?
Anam. Yo oğlum alamıyorsun.
Yok. Bu bana kafayı yedi. Ağlıyor sanıyorum.
Evet.
Aa tamam. Tek attım.
Tamamdır.
Tek attım.
Arkadaşlar.
Tek attım. Yusuf senin gücü adına.
Gelin Yusuf D ve Rwaii. Bir, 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 biraz yakına koyun.
Tamam, neredesin Duvar? Neredesin?
Yan yana koyun.
Yanına bak. Tamam koy. Savaşmıyor bunlar.
Ya beyler savaşsanıza. Geri, geri zekalı mısınız siz?
Bunlar harbi savaşmıyor ya. Niye?
Ya o zaman bu, bunları başka bir şeyle savaştırak.
Bunlar yanında değil ya. Tamam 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 tamam.
Ha, tamam tamam, dokunmayın, müdahale etmeyin asla.
Müdahale yok, müdahale yok.
Ee, benim tahminim en Enderman saklayacak.
Lan!
Yusuf de çekil, uzaklaş oradan.
Oğlum
Yusuf Yusuf dedim ben çıldırdı.
Enderman bir ikinci fazına geçti galiba.
İskelet nerede la?
Lan iki tane oldu.
Lan ne alaka?
Çoğaldılar, ne oluyor?
Çünkü orada bir tane daha vardı. Yoktu ki.
Ne? Yok lan, öldürdüydük ya birini. Yok. Evet öldürdüydük. Öldürdüydük. Bunlar çoğaldı arkadaşlar. Sonra yok. Çoğaldı, çoğaldı.
Çoğaldı
Oha ben bunları öldürebilir miyim?
Ya harbiden.
Normal öldürebilir
Ya oğlum bir, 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 bir tane iskeletin öldür.
Nerede? Nerede?
Hile var. Niye ölmüyor?
Nerede?
Ne öldür bana vurma. Yusuf de.
Öldürme vurma. Öldür diyor.
Ya ölmedi bana biraz.
Ölmüyor ya. Oha bana bir şey oldu.
Ne yapıyorlar?
Ben sağlam bir başım ne oluyor? Ha nereye gitti oğlum? Lan ne oldu? Ne oluyor?
Ya arkadaşlar ben bence bu maçı çok çok da uzatmaya gerek yok. Yorumlarda siz siz söyleyin kim kazandı?
Bence Enderman kaçtı, o yüzden ben kazandım. Bence
Yusuf Bey ama senden de iki tane var ve de ve de birbirleriyle vs atıyorlar.
Abi birbirlerine de
Ya olamaz. Bir tane bir tane ya ne oluyor?
Ne oluyor?
Ya neyse öldürelim şunları bir.
O mutant Enderman
Arkadaşlar kim kazandı siz söyleyin.
yorumlarda
Beraber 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 olsun. Kim kazandı sizce?
bence de beraber beraber.
Çünkü bunlar ölmüyor. Yok edelim şunları bir.
Mutant ya. Bu kötülerden getiriyor. Yok etmek sana. Bırakırsak diğerlerine müdahale ederler.
Başım dönüyor.
Diğer kapışmalarda. Nerede?
Ö öldü mü?
Nerede? Yo Enderman şurada. Yo nerede lan bunlar?
V S atıyorlar alttalar.
Aa. B K diyorum. Attım. Attım.
Öldür beni de
Öldü mü? Evet.
öldü. Şuradaki şuradaki yerdeki yerdeki şeyleri de alın. Ender Pearl'ları falan. Ya
Hayır. Mutant Enderman.
hazır mısınız sıradaki rounda?
Hayır.
Bu bu, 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 bu beraber olduğundan ikinize de sıfır veriyorum.
Yo ben ekrana bak. Ben de öldüm. Tamam. Nerede gitti mi? Öldü mü o da?
Evet.
Bir daha mı çekiyorum? Ben öyle ben. Çekiyorum ben. Öyle.